Evet efendim, siparişi buradan alayım. Hazırım. Kötü değil. Ne? Ustam bir pizza çek. Lan aşçı oldum, bu ne? Hemen hamuru alıyoruz abi. Oğlum sal, ben de bir pizza yapayım lan. Şunu koy. Lan yere koyduk salçayı. Bunları koy. Bol malzeme olsun hemen hemen. Aa, gel buraya oğlum. Buraya gel. Yolladım fırına ustam. Tamam, 10 dakika hazırdır ustam. Sen acele etme, hemen getireceğim sana. Hop, ver bakayım şunu. Ver bakalım. Aa lan pizza yere düştü. Gel bakalım. Ver bakalım. Al ustam pizza. Ah. Al ye. Ne? Kasaya sipariş. Ne? Lan? Sinek oldu. Niye böyle oldu bu? Arkadaşlar ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin. Pizzacı olmak güzeldi. Şuradan bir araba çalayım hemen. Çalabiliyor mu? Çalamıyorum Allah'ım. Bu ne lan? Ya bu ne? Oha. Arabayı boyayayım. Boyayamıyorum. Ne yapacağım ben şimdi? Bu mu? Gündüz oldu lan bir anda. Ha. Ustam hemen hemen hemen. Hemen bir kuru çek. Bir ciğerli çek. Ustam hadi. Bir saniye lütfen. Evet, ne istediğini söyle bize abi. Oğlum bunu git bakkaldan da alabilirsin yani bunu. Ne? Gazoz 56, sosis 60, sucuk. Ne oluyor lan? Hemen yap. Hızlı. Ne istiyorsunuz abi hemen? Ne istiyorsun? Giyme seç. Evet 1200 1277 pizza hemen. Peynirli pizza hemen. Siparişinizi alayım. Siparişinizi alayım. Siparişiniz. Sen zengin bir abimize benziyorsun. Yangın tüpü var. Aha. Al bakayım bunu. Aha. Allah, yangın çıkmış. Komşular. Bu ne? Yok, bunlar ne lan? Oyuncu kov. Kovdum. Ben patron muyum lan? Şu an patron oldum sanırım. Aa, bu da bizim patron sanırım. Çerçeveye asmışlar. Oğlum ben kovuldum mu lan? Niye üstüm yok? Ne bu? Aa, şey oldum. Benim motorum. Motorum. Aa, binemiyorum, para istiyor. Hadi bismillah. Lan ne oluyor lan? Senin alacağın ehliyeti ama. Oha oğlum. Neyse gidelim bakalım.
Şuradan Allah kaza yaptık. Çıkamıyorum. Böyle mi olacak şimdi? Ne oluyor lan? Aga tam in ya in. Biz böyle götürelim. En iyisi yürümek. Eve ne oluyor lan? Ev taklaya geldi amına. Ev 0+1 sanırım. Merhaba. Pizzanız geldi efendim. Bu ne lan? Vay be ne kadar da hızlıydın. Ve çok iyi. Neyse bugünlük bu kadar yeter. Güzel pizza falan yaptık. Yoğun ilgi gelirse yenisini çekerim. Hadi görüşürüz.